Tamam, 250 adamı geri iade edeceğim. Tamam mı? Eğer şeyse de
Çaylar da olur Bey.
Evet. Bir görelim bakalım, gelsin araç görelim bakalım ondan sonra.
Efendim tabii öncelikle bu imkanı verdiğiniz için şahsınızda basın yayın kuruluşlarımıza ben teşekkür ediyorum. Bugün yol yürüdüğümüz kardeşlerimizle beraber bir araya geldik. Tabii bu birlikteliğimiz devam edecektir. Cenab-ı Allah inşallah bizleri ilimize, ülkemize, esnafımıza hayırlı işler yapmayı nasip etsin. Hayırlı ömürler bize nasip etsin inşallah. Şimdi tabii ki bu seçimler demokrasinin bir gereğidir. Biz bunu gayet olgunlukla karşılıyoruz. Ama bu süreçte de gene yol yürüdüğümüz çalışma arkadaşlarım, kardeşlerimle beraber yine durmak yok, yola devam. Şanlı şehrimize ve esnafımıza gücümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce biz mücadele edeceğiz. Bu demek değildir ki efendim işte bir oda seçimidir, geldi geçti. Takdir edersiniz ki odalar yatırımcı kuruluşlar değildir, temsildir. Şu anda da esnafımızın Evren Sanayi Sitesi kooperatif ortaklarımız, ben şahsım yönetim kurulu yol yürüdüğüm kardeşlerim adına her zaman onlara minnet duyuyorum. Biz orada da yapacağımız çok işler var.
Orada iş yeri sıkıntısı olan, gerek otomotivle ilgili, gerekse büyük araç, tır, kamyon, ağır iş makinesiyle ilgili, gerekse şanlı şehrimizin sanayileşme anlamında ağabeylerimizle istişarelerimiz var. Yeni yeni sanayileşme anlamında proje çalışmalarımız var. Bu tabii ki bir ete kemiğe büründüğü zaman da Urfa kamuoyuyla, yatırımcılarla da inşallah paylaşacağız. Bu vesileyle bu akşam bir arada olduk. Bu toplantılarımız sürekli devam edecektir. İstişarelerimizi yapıp esnafımızın, şehrimizin, ülkemizin yararına gücümüz neye yetiyorsa biz mücadelemizi devam edeceğiz. Bu akşam katılan benim yol arkadaşı kardeşlerim yalnız bizi bırakmadılar, bir araya geldik. Ben kendilerine şahsım olarak teşekkür ediyorum. Onlara saygılarımı sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Son sözde durmak yok, yola devam. Teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.